Bu kadar kişi miyiz? bir, iki, üç, dört, beş, altı kişiyiz. Tamam. Şimdi hep birlikte tekrar home yapıyoruz ve hepimiz server'ı işgal ediyoruz. Tamam mı? Aynı anda. üç deyince bazılarınız almışsınız T S'yi. O yüzden almayanlar alacak. Mesela ben.
Hı.
T S neydi bu arada? Geçmiş sezonlardan şimdiki zamana random olarak hayaletler geliyordu. Biz de onların kozmetiklerini alabiliyoruz. Üstündeki yıldıza basıyorum. Ben de bazıları açık şu anda. Çünkü ben bu bir tekrar T S'si bende daha önceden vardı. O yüzden ben bütün hareketlerini almıştım. Pantolonuna ve maskesine mumum yetmemişti. Şu anda da yetmiyor. Ters bir zamanda geldi. Ama maskeyi alacağım. Daha sonra da farm yaparak pantolonu da alabilirim. Çünkü üç gün boyunca burada olacak bu hayalet.
Yaptım.
Buraya da bastığımıza göre herkes el ele tutuşsun ve doğruca hayaleti bulmaya gidelim. Hidden Forest'ta hayalet. Bekleyelim buradan diğerlerini. Yandan da takip edebilirsiniz. İlla el ele tutuşmak zorunda değiliz. Tamam mıyız?
Ses
Tamamız.
Tamam. Hadi onlar, onlar join atarlar.
açabilmek için şu an kapatabilmek
Yandan takip edin. Ops, duvara çarptık.
Yorumu halledebildim ama şimdi çok geç mi?
Evet, biraz geç oldu ama sorun değil. Bir dahaki sefere gideriz birlikte.
Tamam.
Abla sabah buradan çiviyle almaya çalıştım T S'yi. O kadar zor alındı ki. Birileri olmasaydı yani alamıyordum.
Bir, bir bakayım ya, hiç hatırlamıyorum. Taşımalı bir hayalet mi yoksa ne yapıyoruz? Takip mi ediyoruz?
Yok, yerden taşıyorsun.
Taşımalı.
Ha. Dur şuraya basalım. Nisa sen yazabilirsin bu arada.
Ama su var ya, o yüzden kısa boyla hiç olmuyor.
Evet, kısa boylu biraz zor.
Konuşamayanlar yazabilir yani, sorun değil, oradan da anlaşırız. Ay, farm yapıyorum gibi hissettim kendim, bir an oraya yöneldim. Şuradan gidelim. En fazla mum alınabilecek yerde en hızlı ve çabuk bir şekilde Hidden Forest. O yüzden her zaman buradan başlamayı seviyorum ben farm'a. Siz ne düşünüyorsunuz?
Yani en yani
Bence farm yapması aşırı zevkli burayı.
Burayı, evet. Farm şey, hani Candy Run diyorlar ya şimdi. Işık toplama, mum toplama. Şöyle hani yapıyoruz ya, bunları eritiyoruz falan. O. Ha, ona eski grup farm diyor. <laughs> Yeni grup C R diyor.
Yarım yıl.
Abla bu arada üçüncüye geldi.
<laughs> Yarım yıl. Efendim?
İmkansız gibi bir şeydi. Bu T S üçüncüye geldi ya. Gelmesi çok imkansız gibi bir şeydi. Yani başka T S'ler varken bunun gelmesi biraz imkansız.
İkiye
İkiye geldi. Üç değil.
iki oldu.
Hayır, üç değil mi?
İki, iki.
Hayır, ilk e, sezona gelmişti. Sonra bir kere T S geldi. Şu an ikincisi.
Çok mu hızlı gidiyorum? Diğerleri geride mi kaldı?
Ya biri düştü, onu bekledim ama gelmedi.
Dur. Gel gel join at. Kim düştüyse. Nerede şimdi bu? Şurada değil mi? Hatırladım ya. Şunun altındaydı.
Evet.
Değil mi?
Hı hı.
Tamam tamam hatırladım.
Aha.
Ee, bunu uyandırıyoruz. Ben zaten daha önceden uyandırmışım. Çünkü dediğimiz gibi bu ikinci kere geliyor bu hayalet buraya. O yüzden mavi parlamıyordu bana. Siz almadıysanız size mavi mavi parlayacak. Taşımalı bir hayalet. Yine ışığı düşürmeden tek tek hayaletin anılarına değeceğiz. Nisa sen bu T S'nin maskesini beğendin mi? Söyle yaz bakalım. Takmışsın. Güzel mi? Şuradan inelim. Ben de beğendim. O yüzden alacağım. Geçen sefer alamadığım için bayağı üzülmüştüm.
Neden alamadın abla?
Mum yetmedi. Hazırlık, hazırlıksız yakalandım.
Aa, ritim sezonunun maskeleri çok hoş, çok güzel.
Efsane. Evet. Şu an bir tanesi yüzümde zaten ördek olan.
Ay onu alamadım ya. O yok bende.
Aa, ışık gitti. <laughs> Niye gitti? Oldu mu olmadı mı? Aa, try again diyor.
Orada
O M G nasıl gitti? Çünkü yağmur yağıyor. Tabii ki gider. Zormuş yalnız cidden. Geçen sefer nasıl yaptıysa hiç hatırlamıyorum.
aslında kısa ama zor götürülüyor.
Çok şey ağır ağır gidiyor.
Evet ya.
Az kaldı. Oh bitti. Son anda nasıl öyle bir şey yaşadık biz ya? <laughs> Deli gibi.
<laughs>
O zaman en sevdiğimiz kısma gidelim. Hadi doğru alışveriş yapmaya. Hayaletin yanına.
Ee, şimdi bunun öpücük hareketi var. Hepsini göstereceğiz tek tek. Ee, bir de müzik sheet'i varmış. İstiyorsanız alabilirsiniz ama ben pek sevmiyorum o sheet'leri açıkçası. Pantolonu var. altmış beş mum karşılığında. Bu pantolon, e, şimdi diyebilirsiniz ritim pantolonları birbirine benziyor ama bu pantolon bayağı böyle skinny bir pantolon. Yapışıyor böyle. O yüzden güzel. Bunu da kaçırmak istemiyorum. O yüzden önümüzdeki üç gün farm yapıp alacağım mutlaka bu pantolonu. Şimdi maskeyi alayım. kırk iki mum karşılığında. Peki hareketleri kaç kalp karşılığında alabiliyorlar toplam? Alan biri söyleyebilir mi? Unuttum ben.
on üç.
on üç.
Hı hı.
Tamam, o zaman toplam on üçte kalbiniz olması gerekiyor. dört seviyeyi de alabiliyorlar değil mi?
Evet.
Tamamdır. Hemen maskeyi takayım. Heyecan yaptım. <laughs> Yaşasın, maskem oldu. Bu, e, şey maskesi değil mi? Neydi o? Hmm, baykuş. Evet, baykuş maskesi. Şuna bakar mısınız? Ne kadar güzel duruyor. Çok tatlı.
Ama çok hoş ya.
Çok bayağı iyi duruyor. Bununla var ya çok güzel fan artlar yapmışlar. Ben gördüm Instagram'da. Bu maskeyle inanılmaz fan artlar yapmışlar. Çok hoşuma gitmişti. Pantolonu da göstereyim. Kimden göstereyim? Bak Esat var yanında mesela, ondan görebilirsiniz. Ya da Zeynep sen bir dur bakayım. Senin pantolonuna bir bakalım. Şey, kanatlarını biraz açsana, pantolonu görelim.
Ellerini beline koy Zeynep, evet.
Dur şöyle geleyim. Hı. Pantolon şu... Dur seni çekemiyorum. Çekemedim seni. Heh. Pantolon şöyle gözüküyor işte. Böyle. Çok güzel bence. Saçma bir yerden gösterdim ama böyle duruyor.
Evet yani.
Bence çok hoş.
Bir şey sorabilir miyim?
Tabii.
Ee, sizce pantolon mu yoksa rainbow cape mi?
Pantolon.
Pantolon.
Rainbow Cape derim ben, bana soracak olursan.
O neden?
İşte pantolon.
Bence pantolonu kaçırmasın.
Bilmiyorum. Rainbow Cape de kaçmaması gereken bir şey bence. Çok güzel. Ha, şeyi...
Evet. Çok dardayım. Çok minik bir mumla pantolonu alamıyorum eğer cape alırsam, o yüzden e, kararsızım.
He. Sen bilirsin. Hangisini daha çok kullanacaksan bunu al bence. Hareketleri de göstereyim bu arada. Öpücük olandı. Çok kullanılıyor oyunda zaten. Nerede ya? O kadar çok şey var ki artık. Heh. Dur, görev yaptım o arada. <laughs> Bir dakika.
Şöyle gözüküyor. Kalpli bir şekilde öpücük veriyor. Seviye üçün zaten ışıksız olan. Seviye dördü de yine kalpli bir şekilde bu sefer iki tarafa kalp atıyor. Emotlar arasında ilk beşime giren bir emot. Gerçekten çok güzel. Aşırı kullanıyorum.
İlki hatta. O kadar güzel ki.
Yap, hadi yapalım hep beraber. Çok güzel bence.
Arkadaşımla yarım saat falan bunu yaptık birbirimize.
Çok güzel.
Sevgimiz geçmiş mi?
<laughs> Ortam çok hoş duruyor şu an.
Katıldık.
Bu arada katılan herkese çok teşekkür ederim. Yine güzel bir T S'ydi. Pantolonu gördünüz. Maskesi bu şekilde, maskenin hiç kaçmaması lazım. Ayrıca bizi Instagram'dan da takip ediyorsunuz. Sosyal medya hesaplarımın hepsi videonun altında ya da kanalın hakkında kısmında olacak. Discord ailemiz her zaman sizi bekliyor. Oyunları beraber oynayabiliriz. Kanala abone olmayı da unutmayın. Ayrıca bildirim zilini açarsanız en yeni videolardan en önce sizin haberiniz oluyor. Bir sonraki videoda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.